Hey beyler, işte karşınızda yeniden Team Fortress iki ile beraberim. Ananı... Oğlum ne yapıyorsun lan eşek? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Anan... Tamam abi, özür dilerim. Abi bizdenmiş. Lan eşek arka... Oo! <laughs> İki spy! Oğlum bro üç tane spy cesediyle doldu lan. Dur bir S S almam lazım bunu. Tamamdır. Oldum. <laughs> İki kişi birden mi? İki kişi birden. Be. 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 Sana ölürsem ne olayım lan? Hadi bir ve bir Scott. bir ve bir. Oh! <laughs> Aldım. <laughs> Gerizekalı nerede oldum bile anlamadı. Spy neden görünmez olmuş? Çünkü akciğer kanseri varmış. O oğlum bu şey değil mi lan? Ee, şey um, Ananı. Bu ne amına bu? Bismillahirrahmanirrahim. Let's go. <laughs> O ananı. Oğlum bu bizden. <laughs> Hadi bir daha. <laughs> Adam hiç ders almıyor eşek herif ya. <laughs> Ne haber? Nasılsın kral, iyi misin?
İyi benden de Allah'a şükür kral, senden ne haber?
Ne ben de iyi Allah'a şükür ya, iyi Allah'a şükür. Kaybettik be kral, ne yapalım? Bu ne yapıyor oğlum? Bu ne yapıyor lan? <laughs> Ben burada. Zalim dünya dışarıda. Happy Farmers burada. Pyro burada. Ama zalim dünya dışarıda. Evet, Adil otuz yedi. Bunu bir yerlere yazın bak, bundan iyi şiir olur. Anasının anı. Aa oğlum bu testere ne lan? Ha? Ne oldu eşek? Ne oldu? Arkadan arkadan da dayıyordun. Aa! Bunların hepsinin içinden geçeceğiz. Değil mi İskelet Bey? Kesinlikle öyle Adil. Ananı oğlum bu güçlüymüş. Aa! Help! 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 Ana. Ah bu kesin var ya, vallahi sahte bu. Allah'ım affeyle yarabbim. Adam dondu lan. Oğlum Elsa gerçekmiş lan Elsa. Uh uh uh. Ah, ah. Aa beni burada yakamaz. Aa adamın counter'ını buldum, hadi yakamaz beni burada. Ay, ay, ay. Ne oldu lan, ne oldu? Suya gelemiyorsun eşek. Eşek. E, Eşek. Ev, ev.
Alır mıyım lan? Aldım lan. Senin anan. Hayır, ıskaladım. Bu kim? Bu kim? Ya abi bak bu adam nasıl üste geliyor? yüz elli tamam, güzel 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 yine. Tamam, sabırlı olmam lazım. Sabır erdemdir. Erdem ne demek bilmiyorum. Öyle bir tane arkadaşım vardı ortaokuldayken ama neyse. Bak şuradan biri çıkacak. A abi onu ıskalayan el... Aldım. <laughs> Töktü. Evet. Çok iyiydim değil mi İskelet Bey? Kesinlikle çok iyiydin Adil. Eline sağlık Adil. Niye sesi değişti lan? Bekliyorum, bekliyorum. Hadi. Yok mu skat mı kat lan? Aha. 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 Evet. <laughs> Yes. Aynı aynı. Söyle bana. Var mı benden iyisi bu dünyada? Ben camım amına koyayım. Oh. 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 Hmm. Görünüşe bakılırsa bu mekanda Bing Chillingce konuşuyorlar. Ben bu dilden çok anlamıyorum. A Neyse. <laughs> Bu adamı alacağım. Şimdi karşıya geçmem lazım. Tamam, bu otobüs gelmiyor. Tamam, buradan da gelmiyor. Okey. Tamamdır. Hadi görüşürüz. Eşek. Ha? Bu, bu mu öldürdü beni? Bu! Hadi hadi hadi. Yes! İşte budur. Aşık Veysel'e sormuşlar. Team Fortress ikiye on üzerinden kaç verirsin? Demiş altmış beş veririm. Oğlum ben tam bir ninjayım lan böyle. Tam bir Ching Chang Chong ninjasıyım harbiden. Oğlum ben var ya çok şerefsizim. Çok çok şerefsizim. Çıkmam lazım. Çıkmam lazım. Aa. Aa, bu ne oluyor oğlum? Bura nere? Anasını avradı. Oğlum canım leş gibi burger çekti lan. Leş gibi biraz farklı bir kayım oldu da. Ketçaba bak, bastım kaydım. Oğlum bunları kim ya? Anasını satayım, kim yiyorsa harbiden acıkmış ha. Adam benim gibi iki metredir kesin ha. Oh yes! Woo! Yandım.